Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, bu şey mesela Donate Game var ya, işte buraya nasıl Gamepass koyulur onu şey yapacağım. Sadece bilgisayarda oluyor ama ben telefonda da size an anlatmaya çalışacağım. otuz bir tane mesaj var. Ee, bir sürü mesaj yazıyorlar arkadaşlar, onu kasıyor. Şimdi arkadaşlar siz bilgisayarda olmanız lazım. Siz önce bir Roblox'u bir kenara alın böyle. Ee, oyun orada kalsın. Siz Google'a böyle Google'a gelin. Arkadaşlar bu arada e, videonun başında söylemem gerekirdi. E, yeni yılınız kutlu olsun. iki bin yirmi ikiden daha iyi bir yıl olsun istiyoruz. Yani arkadaşlar yani inşallah iki bin yirmi üç yılınız iyi geçer, kötü geçmez. Neyse arkadaşlar, şimdi Roblox yazıyorsunuz. Zaten burada çıkıyor. Bilgisayardasınız ve siz en üstteki Roblox yazısına tıklıyorsunuz. Kendi sitesine giriyorsunuz yani. Biraz bekliyoruz burada. Arkadaşlar sizde böyle bir yer çıkmayacaktır. E ben e, telefonda olduğum için dur çevireyim. Tele, televizyonda televizyon diyorum ya. Telefonda olduğum için e, öyle olmayacaktır. E, sizde normal şu taraf çıkacaktır. Bir saniye. Böyle bir yer çıkacaktır, çıkacaktır arkadaşlar. Burada create kısmı olması lazım. Evet, create kısmı olması lazım. O create kısmına basıyorsunuz ve sizde böyle bir yer çıkacaktır. Ama arkadaşlar bu video benim değil. Ben bilgisayarda olmadığım için, yani evdeyken bilgisayarım var ama şu an başka bir yerdeyim. O yüzden e, bu videodan şey yapmak istedim. Kanalın adı kanalın adı Emir Furkan'mış arkadaşlar. O yüzden e, bu videodan e, bakarsam iyi olur. E, e, telif hakkı e, hak talebi yersem kötü olabilir ama yani böyle bir bilgilendirme yapıyorum size. Şimdi arkadaşlar böyle bir yer açacaktır. Create kısmı var şurada, görüyorsunuz. Oraya basıyorsunuz. Bir saniye. Oraya basıyorsunuz. Ben devam edeceğim, dur. Arkadaşlar ekranda şöyle bir yer çıkacaktır oraya basınca. Şuraya my, my, my experience, yani şu, şu start creating'in altındaki şu beyaz yazıya basıyorsunuz. Sonra e, arkadaşlar bir saniye, yanlışlıkla devam ettim. Arkadaşlar tüm gösterimi böyle. E, bu da başka bir kanal arkadaşlar. Önceki kanaldan biraz yardımcı olduğumuz için teşekkür ederim. Bu kanalın adı da Alp Çağlar arkadaşlar. Yani biraz e, yardım aldığım aldığım için onlardan teşekkür ediyorum. Ama yani bilgisayar yanımda olmadığı için e, yapamıyorum. Şimdi tam, tüm görünümü böyle bir şey olacak. Passaza basıyorsunuz. Arkadaşlar sonra buradan dosya seç kısmı var. Dosya seç. E, oraya basıyorsunuz. Sonra dosya seç kısmından bir tane fotoğraf çekiyor. Fotoğraf yapıyorsunuz. Yani sonra göstereceğim niye fotoğraf yaptığınızı. Ama özel bilgilerin olduğu bir fotoğraf yapmayın. Herkes görüyor çünkü. Bir fotoğraf yapıyorsunuz işte, uzatmayalım.
Sonra arkadaşlar Preview kısmı var oradan. Görüyorsunuz. Preview'e basıyorsunuz. Arkadaşlar Preview dedikten sonra Verify Upload diyorsunuz. Böyle bir yer var. Oraya basıyorsunuz. Daha sonra şimdi arkadaşlar oluşturdunuz. Burada e, e, bu arkadaşımızın yaptığı gibi bir resim e, yapabilirsiniz isterseniz. İstediğiniz resim yapın ama güzel bir resim yapın. E, şimdi koyduğunuz resim burada görünecektir. Burada. E, sonra oradan arkadaşlar oluşturulduktan sonra şurada bir yer var, görüyorsunuz değil mi? Şurada ayarlar, ayar işareti var şurada. Şu yerin yanındaki şurayı görüyorsunuz değil mi? Şurayı. Evet, işte oraya basıyorsunuz. Arkadaşlar oraya bastıktan sonra böyle bir yer çıkacak. Configure diyorsunuz. Şurada Configure kısmı var. O, şu iki yer var. Onun üstündeki Configure'ye basıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar sonra Sales kısmı var. Generalde olacak sizde. Sales kısmına basıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar şurada bir yer var. Şurada. Orayı açıyorsunuz. Sonra arkadaşlar Game Pass'inizde kaç Robux satmak istiyorsanız e, yazıyorsunuz buraya. Ama arkadaşlar buraya e, siz şu kadar Robux alıyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz. E, yazdığınız kadarı Rob, e, e, yazdığınızın yüzde yirmi beşini Roblox alıyor. yüzde yetmiş beşi size kalıyor. E, onları Roblox alıyor. Yani şuradaki yazan Robux sizin kazanacağınız Robux olacaktır. Şurada küçük bir yer var. Orası, orası sizin kazanacağınız Robux olacak. E, e, birisi tıklayınca sizin kazanacağınız Robux olacaktır. Arkadaşlar mesela bu arkadaşımız yirmi bir yapmış, on beş geliyor. Pardon arkadaşlar, yüzde yetmiş beşini biz alıyoruz, yüzde yirmi beşini Roblox alıyor demişim. Pardon, yüzde yetmişini biz alıyoruz, yüzde otuzunu Roblox alıyor. Tamam, e, şey yapmayalım. Siz zamanınızı almayayım. E, yani çok zamanınızı almayayım. Boş yapmayalım. Save kısmına basıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar şöyle bir yazı çıkacaktır üstte. O yazı çıktıysa başarıyla e, olmuştur demek. Sonra arkadaşlar kenara aldığımız o oyunu, şurada bir Roblox oyunu var. İşte o oyunda Game Pass'inizi hazırlamış oluyorsunuz. Ama üst üste yaparsanız birden fazla Game Pass yapmış oluyorsunuz. Aynı işlemi üst üste yaparsanız birden fazla Game Pass yapmış oluyorsunuz. Sonra geri oyuna giriyoruz. Ve Donate Game'e girdiğinizde şu tarafta bir yer olacaktır. Yani şurada e, hazırladığınız Robux'un şeyi görünecektir. Şurada. Orada görünecektir. E, o, o yerin insanlar oraya tıklarsa sizin e, yaptığınız orada ilk başta gösterdiğim gibi resim oluyor. O, o resimleri gö- görüyorlar. Sonra alıyorlar. Aldıklarında da Robux kazanmış oluyorsunuz. Kazandığınız Robux'lar da şurada. Yani sıfır yükseldi benimki. Çünkü telefonda oynuyorum. Starving Artist diyorum. Pardon ya. Starving Artist zaten oynadı.
Pardon ya, Starving Artist diğer oyunlar. Starving Artist'te hem telefon hem tablet fark etmiyor. Hem bilgisayar hiç fark etmiyor. Class. Class diyorum. Class ne demek aslında bilmiyorum. İşte öyle oluyor. Yani arkadaşlar. Umarım size yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ama abone olup like atmayı unutmayın ha. Hadi bay bay.